Hem süperini yedi şeyin hem de oradan çıkamayacak. Nasıl çıkacaksın ki? Mümkün mü? Bak. Satmıyor arkadaşlar. PeaSensei asla adamı satmıyor. Şimdi ölüme gitti zaten gördüğünüz gibi Carl. Bu maçı daha kazanmayı başardı PeaSensei. Bir artı 8 daha geldi ve bu son maçımızdı. Evet ve 1000 kupa harbiden hayırlı uğurlu olsun.
Wasting time, hoping that you drop by. And I don't.
Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, soloda Lou savaşçısı nasıl rank 30 yapılıyor? Evet, yine geçen Poco'yu soloda 1000 kupa yani rank 30 yapan PeaSensei'in başka bir videosunu bu videoda biz izleyeceğiz. Detayları anlatacağız. Nelere dikkat ediyor, nasıl rakipler geliyor, nasıl oynuyor, kimleri satıyor, kimleri satmıyor, kimlerle takım oluyor, kimlerle olmuyor. Hepsine detaylıca bakacağız. Kanalı bu. 4930 abonesi var. 5000 aboneye doğru ilerliyor. Çok güzel içerikleri var. Ben beğenerek takip ettiğim bir arkadaşım. O da bazen yine başka oyuncuların yapmış olduğu yüksek savaşçıları izliyor. Kendi de yapıyor. Ben de kendim yapıyorum. Kendi yaptıklarımı koyuyorum. Ben de böyle yapılması zor olan solo çok fazla girmediğim için şu ana kadar sadece 8 biti yaptığım için soloda ben çok çok solo iyi oynayan birisi değilim ama oyunu iyi gördüğüm için güzel yorumladığımı düşünüyorum. Benim hesabımda bu şekilde kanalı ilk defa görecek olan arkadaşlar varsa bunların bütün videoları rank 25, rank 30 hepsinin tüm videoları, tüm incelemeleri, tüm anlatımları kendi yapmış olduğum karakterler hepsi kanalımda mevcut. Rank 25 oynatma listesi, rank 30 oynatma listesi. Onlara da bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu arkadaşımız soloyu çok güzel oynuyor. Şimdi videolarına bakacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçla başlıyoruz. Taş taşkını oynuyor. Bütün bu kasmış olduğu harita taş taşkını. Bu haritada robot var biliyorsunuz. Robotlu haritada güzel gidiyor Lou. Çünkü robot yanında bile doğsa sıka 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 robotu donduruyor. Dondurduktan sonra robottan çok güzel bir şekilde uzaklaşıyor. Yani mükemmel değil mi? Şuraya baksanıza. Yani bir atışta 4 mermi atıyor. Hepsini tutturarak orada Shelly'yi çok güzel kesti. 2-2 kadar ulaştı. Yani çok güzel bir oynayan arkadaşımız. Geçen videolarında da yine izlemiştik. Poco'yu yapmıştı. Başka birkaç tane daha yaptığı karakter var. Bundan sonra yine bu tarz hem solo Doğu'da da çok inanılmaz karakterleri yapıyor. Yani çoğunu izleyip bu şekilde kanala yüklemeyi düşünüyorum. Bayağı bir hasar bıraktı sağdaki stüdyo. İlk başta gördüğünüz gibi Shelly'yi kesti. Şu ana kadar herhangi bir kimseyle takım olmadı ve oraya da süper attı. Çok iyi. Yukarı doğru çıkıyor. Yani olabildiğince zaman geçirmesini istiyor o şeyden, kar kütlesinden, kar birikintisinden ki yukarıdaki o donma şeyi artsın, arttıktan sonra rahatlıkla kesebilsin diye. Şimdi gördüğünüz gibi oraya bir tane şey kurdu.
Totem kurdu. Oradan hızlanmaya çalışıyor. O bayağı bir hasar bıraktı ama aksesuar bastı gördüğünüz gibi. Şu an bayağı bir zor durumdaymış gibi kalmış ama orada PeaSenseiYT rahatlaşıyor. Robot geldi. Evet, robot geldi. Robota bir tur attıracaktır orada arkadaşlar. O robot büyük ihtimal Stu'ya gidecektir derken bak o bir anda dönmedi ki. Robot o şekilde bana gelmesin. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Şimdi arkadan da Stu var. Evet, şu an zor durumda kalabilir. Çok iyi oldu o kar kütlesini oraya atması. Stu'yu orada uzaklaştıracak. Robota da birkaç tane sıkıyor ki robot donsun. Tamam, robot artık ondan uzaklaşacak. Her türlü gidecek. Robot arkadaşlar artık gitti. Soldan döndü Tarete. Oradan da Stu'ya gitti. Çok güzel yani Lou'nun o dondurma olayını gerçekten çok güzel kullanıyor. Şu an ilk defa bir takım olma olayına girdi. O da Shelly ile, çünkü yukarıdaki Stu onun için zorluk çıkartabilirdi. Gördüğünüz gibi tek başına kesmeye çalıştı. Evet, şu anda Shelly ile takım oldu. Shelly ile takım oldu. Sağdan gelen başka bir robot görüyorsunuz. Şu an Shelly ile takım olması hem Shelly'nin avantajını hem kendisinin avantajını. Çünkü Shelly orada Lou'yu kesmekle uğraşırsa içeriden biri gelip o da yine içerideki Shelly'yi kesebilirdi. Bir yine solo giren bir arkadaş görüyoruz. Shelly yine fena gitmiyor. Çok fazla Shelly giren olursa rahatlıkla bu haritada artı kupa alınabiliyor. Evet, mayınlara oturdu. Onun için çok kötü oldu ya. Yani PeaSenseiYT için lokum, onun için cehennem çukuru. O öyle bir berbat bir durum oldu. İlk maçı bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki maça geçiyoruz. Bana da söylüyor abi kolaysa sen yapsana. Abi sen niye yapmıyorsun? Ya güzel kardeşim, ben yapsam zaten kendim yaparım. Soloyu çok iyi oynayabilen birisi değilim. Artı bu tarz karakterleri soloda yapan adamların sayısı aha bir elin parmağını hakikaten geçmez. Bunlar hakikaten büyük saygıyı hak eden oyuncular. Yani biz yaparsak ya doğuda yaparız ya da 3v3'te yaparız. Diğer türlü soloda bu bizim harcımız değil. Yani soloyu çok fazla oynamak lazım. Beni solo oynamak geriyor. Boşuna da gerilip oyundan soğumak istemiyorum. O yüzden ya duo giriyorum ya 3v3 giriyorum. Solo bazı karakterleri rank 749'a düşüyor ya. 750'den sonra bu sezon sonundan sonra 750, 749'a düşüyor. Onları arttırıyorum. Başka da genel olarak her şey aynı. Sağda bir tane Carl oraya doğru gizlenmiş. Zaten bu tekrar zannedersem, tekrar izlediği için orada gözüküyor. Carl da zaten Lou'yu gördü. O da kendini gösterdi. Şu an ikisi orada bekliyor. Dilerseniz biraz ilerletelim. Burada bir yatma var. Evet, şimdi 7 yüklü Leon geldi. Bir tane atış yaptı. Ultiyi de doldurdu. Yani Carl hiçbir şekilde dalmayacaktır ona. Robot da geldi. Şu an her yer karışık. Robot orada Carl'a sıktı. Carl bir şekilde kaçtı. Allah'tan ki Leon aşağıya indi. Allah'tan Leon aşağıya indi. Evet, orada robotu dondurdu ama yine gelmeye devam edecek. Yani bayağı bir fark atması lazım ona. Evet, şu an robot salabilir mi? Hayır, halen daha o yeteri şeye ulaşmış değil. Bak, bayağı bir geride tutmaya çalışıyor robotu ki bu çok hoş ama hala devam ediyor peşine gelmeye. Bu şekilde kesebilir ha. Öyle de bir durum var.
Şimdi gitti gitti gitti. Robotu kesecektir. Tek başına robotu kesti. Ya sana helal olsun. Nasıl bir kralsın sen? Ya Lou yani soloda çok fazla böyle saçma sapan karakterler yoksa eğer, ya burada birinci olacak ben söyleyeyim. Yani burada kesin birinci olacak. Maçları izlemedim. Açıkçası söyleyeyim. Maçları izlemedim. Çok güzel, çok güzel yere attı. Çok güzel yere attı. Ne kadar ghost olsa da oradan çıkamayacaktır. Hem buz kütlesinin verecek olduğu dondurma hem de bu şey. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Mükemmel ya. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Hani oyuna bakar mısınız? Çok güzel oynuyor. İkinci maçı da bu şekilde bitirmiş oldu. Hani aklınızda bulunsun, taş taşkınında robotlu haritada da robota karşı nasıl bir pozisyon alıyorsunuz? Bunları PeaSensei gösteriyor. Ben de anlatmaya çalışıyorum. Aşağıdaki, yani genelde sağda doğarsanız burada iki yükü aşağıdaki rakip size bırakmaz. Hemen gelir oraya karışmaya başlar. Çünkü buradaki iki tane yük önemli. Aşağıda da bir tane yük oluyor genelde. Orada iki tane yük olursa buraya gelemeyebiliyor ki bu düşük ihtimal. Şimdi sağ üçte sağda doğdu. Buraya geldi. Pustu. Genelde zamanını pusarak geçiriyor. Çünkü etliye sütlüye karışmıyor. Çünkü adamların birbirlerini öldüreceğini biliyor. Eğer <clears throat> çok zor oyun denk gelirse soloda, sen pusarsan eğer seni şeytan taşlar gibi taşlarlar, asla bırakmazlar. Seni 10. yapmadan kimse birbirine ateş dahi etmez. Öyle söyleyeyim. Ama burada arkadaş dışarıda bekliyor. Çünkü birbirlerini öldüreceğini biliyorlar. Bu kadar solo oynamış. Yani dediğim gibi herkese farklı rakipler geliyor. Herkese aynı rakipler gelmiyor. Gördüğünüz gibi Rafs oradaki arkadaşı Leon'u öldürdü. Sonrasında da team oldu beraber. Şu anda devam ediyorlar. Artık ne kadar oynadı, nasıl bir matchmaking var bilmiyorum ama şu an 6 savaşçı kaldı. Sadece kenarda bekleyerek. Şuradaki Leon'u da aldı. Evet, 2 tane yük var. 2 yükü de ona salacak. Abi yükü bıraktı. Ama şöyle PeaSensei, hani nasıl söyleyeyim, öyle hardcore solo oyuncuları var ya. Böyle takım oluyor, satıyor, oluyor, satıyor. Hani onlar gibi değil. Kimseyi satmıyor. Videolarında da gördüğünüz gibi satmıyor. Çünkü bak usta diye biri karşısına geldi. Görüyorsunuz mu? Usta. Türkiye server olabilir herhalde. Usta oraya gitmiş olabilir, bilmiyorum. Bak yardımlaşıyorlar. Usta geçmiş olsun kardeşim. Orada bayağı bir hasar bıraktı. Usta hala sıkmıyor çünkü canının dolmasını bekliyor. Orada süperi yedi ama olsun. Yine birinci olacak. Bak bak PeaSensei'ye bak, gelmiş orada adama sıkıyor. Ama yanlışlıkla sıktı. Neler oldu bu maç? Hiç anlayamadım bile. Ama olsun, bu maçı da birinci olmayı başardı. Bu maçı da birinci bitirdi. Bir sonraki maça geçiyoruz. Ortada efsane yük var ama ortaya hiç karışmıyor. Çünkü biliyor gittiği zaman sıkıntı durumlar olabileceğini. O yüzden buradaki yükü alıyor. Buradaki yükü alıyor. Sonrasında adamlarla team olmaya çalışıyor. Kesmeye çalışıyor. Carl'ın yıldız gücü yok. Herhalde var veya gözükmüyor. Bilmiyorum. Çünkü bazen anlaşılamayabiliyor.
Robot başta doğunca robottan kaçıyor değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü her ne kadar Leo bile olsa robotu biraz zor kesebiliyor. En azından robotun nerede doğduğunu görürse belki birinin peşine takılıp onu öldürebilir. Evet, gördüğünüz gibi herkes birbiriyle team oldu. Ne de güzel soldan böyle joystick'i oynatıyor. Herkes de team oldu. Bakalım kimseye vuracak mı? Yukarıdaki Leon var. Şöyle biraz atlatıyorum arkadaşlar. Çünkü hep aynı bölgeyi koruyor. Altı yüklü bir Leon görüyorsunuz. Ghost basarsa herkesin içinden geçebilir. Evet, şu an gördüğünüz gibi altı yüklü Leon Ghost'un şeyin içerisine girmek üzere. Robotun. Orada Carl aldı bütün yükleri. Sıkacaklar mı ona? Sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Carl'ı dışlamaya çalışıyorlar. O Carl atladı mı üstüne? Atladı. Çok güzel bir zamanda bastı ultiyi. Aksesuarı diğer olsaydı belki o işe yarardı ama o olmaz. O olsa zaten bu kadar yanına hızlı gelemezdi. Devam ediyoruz. Oradan atlayan bir tane Stu gördünüz ama Stu mal oldu gitti arkadaşlar. Stu mal oldu gitti. Carl'ın aksesuarı var. Aksesuarla birlikte içeri geldi. Robot da ona gelmeyecektir diye düşünüyorum. Orijinal mi o? Hayır. Çakma. Evet, orijinal de şu an geldi. Gördün, niye gösteriyorsun kendini? Nasıl bir aptalsın? Kendisini gösterdi. Şu an bak. Hem süperini yedi şeyin hem de oradan çıkamayacak. Nasıl çıkacaksın ki? Mümkün mü? Bak. Satmıyor arkadaşlar. PeaSensei asla adamı satmıyor. Şimdi ölüme gitti zaten gördüğünüz gibi Carl. Bu maçı daha kazanmayı başardı PeaSensei. Bir artı 8 daha geldi ve bu son maçımızdı. Evet ve 1000 kupa harbiden hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir şekilde 1000 kupa yapmayı başardı PeaSensei. Şimdi de genel toplam kupasına bakalım. Bu 39.553 olduğu zamanlardan kalma. 3'e 3 oynadığını görmedim. Ya solo giriyor ya duo giriyor. Altını harikulade fazla. Yıldız puanı da güzel. Yani iyi bir arkadaşımız, güzel bir arkadaşımız, güzel bir kardeşimiz. Bu maçta genel olarak taş taşkınında Lou savaşçısını solda nasıl rank 30 yapılabileceğinden bahsettik. Robotla nasıl mücadele ediyor? Robota gidenlere dalıyor mu dalmıyor mu? Hani olası kombinasyonları değerlendirdik. Genelde güzel oynadığını söyleyebilirim. Kimseyi satmıyor ama dediğim gibi size böyle rakipler gelmeyebilir. Bana gelmiyor mesela. Çoğunlukla böyle rakipler gelmiyor. Ama bu tarz rakipler geldiği zamanki alınacak konumlar bunlar. Bu arkadaşımız yaptı. Kupası burada. Kanalını gösterdim. Gidip yorumlarına bakabilirsiniz. Videosunu izleyebilirsiniz. Güzel oynadığını düşünüyorum. Solda da güzel oynuyor. Duo'da da güzel oynuyor. Bu videoda burada sonlandırayım ben. İnşallah deneyen arkadaşlar olursa yapabilir. İnşallah bizim de solo düzelir de hani böyle olur. Yani biz de artık solda güzel şeyleri yapabiliriz. Yapmaya başladığımızda her şey çok daha güzel olabilir. Yani ben bile belki yapabilirim ilerleyen zamanlarda bizim serverlarda bu şekilde olursa eğer. Ama bizde de mesela sabah 5'ten sonra, şu sabah ezanı okunmadan önce işte hani illere göre değişiyor.
4 ila 8 arasında güzel olduğunu rakiplerin söyleyebilirim. 2-3 tane yüksek kupalı atıyor. Kalanının bu tarz olduğunu söyleyebilirim ama gündüz vakitleri böyle rakipleri bulmanız açıkçası zor. Kendinize iyi bakın. Sonrakilerde görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın değerli arkadaşlar.